Hepinize merhaba arkadaşlar. Lotus Akademi'ye hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Bugün sizlere içinde bulunduğumuz Ramazan ayı ve kendi alanımız olan psikolojiyi bağdaştırarak Zehra hocamla sohbet havasında ufak bir video hazırlamayı düşündük. Dilerseniz size Zehra hocam da biraz orucun, Ramazan'ın psikolojik anlamda bizi nasıl etkilediğini kısaca bahsetsin. Daha sonra bunu derinlemesine inceleriz.
O zaman ben başlıyorum.
Evet hocam.
Ramazan sadece aç kalmak mı? Yoksa zihinsel ve duygusal olarak bir dönüşüm süreci mi? Çoğumuz orucun fiziksel yönüne odaklanıyoruz ama işin içinde bir de psikolojik bir boyut var. Kendimizi tutmak, öz denetimimizi sağlamak, irademizi sınamak, belki duygularımızı yönetmek bunların içinde sayılabilir. Aslında Ramazan beynimiz için büyük bir öz farkındalık deneyimi ve dayanıklılık antrenmanı. Bugün Ahmet Hocam'ın da dediği gibi oruç tutmanın psikolojimiz üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım.
Başlayalım hocam. Ya, e, buraya gelmeden önce, bu videoyu çekmeden önce biraz araştırmada bulundum ve bu araştırmada genelde farkındalık, duygular üzerine duruyor hocam ve iç düzenleme, iç denetim olarak çok karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bunları başlık başlık incelediğimizde hocam ilk olarak mesela e, oruç ve öz düzenleme hakkında ne diyebiliriz?
Ya biz insanlar hocam bildiğiniz gibi dürtülerimizle, isteklerimizle çok fazla hareket ediyoruz.
Hı hı.
İşte acıktık mutfağa gidelim, bir şeyler atıştıralım. Ay canımız bir şunu çekti, gidelim yiyelim, içelim. Ama aslında işte Ramazan'la birlikte bu e, alışkanlıklarımızı, öğrendiklerimizi bunları bir bakıma durdurmuş oluyoruz aslında. Yani tam olarak burada öz denetim işin içine giriyor aslında.
Hocam e, aslında kendimizi farkına varıyoruz ve kontrol bende diyoruz bu süreçte.
Aynen öyle.
Aç mısın? Hayır, ben şu anda bir disiplin içerisindeyim. Daha sonra yiyeceğim. Aslında bu hayatımızın birçok noktasında sadece oruç olarak, ibadet olarak bakmadığımız zaman çevremizdeki insanlara mesafe koyma bakımından, çevremizde olan bitenleri fark etme açısından çok iyi olur. Aslında bu bir aylık bir antrenman gibi de oluyor bizim için. Ve bu ay, bir ay içerisinde böyle güzel farkındalıklara vardığımız zaman, evet ben şu anda açlığı hissediyorum. Ne güzel bir duygunun farkındayım. Kendimi kontrol edebiliyorum. Susuzlukla başa çıkmayı öğreniyorum. Aslında buradaki stres durumundan ve evet aslında stres demişken hocam, duygular da demişken biraz konudan konuya atlamış gibi olacağım ama duygular da çok önemli hocam.
<laughs> Olsun hocam.
Birçoğumuz gündelik iş hayatındayız ve stresli ortamlarda bulunuyoruz. Bu stresli ortamlarda o duyguyu kontrol edebilme. Çünkü açlıkla birlikte onun yanı, yanı sıra öfke geliyor, stres geliyor ve bu duygunun farkına varıp kontrol edebilmek de çok önemli hocam.
Evet. Şöyle oluyor ya, işte ben açken kendim olamıyorum, yok açlığa tahammül edemiyorum, dayanamıyorum. Belki günlük yaşantısında hatta bunlara dayanamıyor ancak oruçla birlikte kendi iradesini de ortaya koyarak e, bu denetimi sağlayabiliyor.
Hı hı.
Öfkesini de aslında bu şekilde engelliyor. Normalde olsa çok sinirleneceği bir durum.
İşte bağıracak, çağıracak belki herhangi bir açlık durumunda. Ancak herhalde bu Ramazan'ın etkisinden midir bilmiyorum. Kendini sakinleştirmeyi de öğreniyor aslında. Yani insanın sadece başta dediğimiz bu açlık, susuzlukla baş etme değil, aslında birçok şeyi öğrendiği bir ay olarak söyleyebiliriz bence Ramazan'ı.
Evet hocam, burada duygulardan bahsetmişken, işte açlıktan ve kontrolden bahsetmişken burada aslında önümüze şey kavramı çok güzel bir şekilde belli oluyor hocam. Tolerans kavramı, sabır. Bir şeylere olan tahammül seviyemizi bu süreçte ölçebiliyoruz ve kendimizi kontrol edebildiğimiz takdirde bu süreci aslında sağlıklı atlatmış oluyoruz hocam.
Hı hı. Aynen.
Bunların haricinde hangi konuya mesela değinebiliriz hocam? Ramazan ve bunun psikolojik boyutu dediğimiz zaman.
Hocam eminim ki danışanlarınızda şöyle cümleler duyuyorsunuzdur. İşte çok kaygılıyım, stresliyim ama benim elimde değil. Yok beynim durmuyor, yok kendimi durduramıyorum.
Hı hı.
Sürekli bu düşünceler geliyor. Daha demin de söylediğiniz şeye aslında ben biraz daha değinmek istiyorum. Yani işte dediniz ya, açım ama ben bu açlığımı fark edip hani oradan onu durdurarak veya onu hissedip onun varlığından haberdar olup ama onu bir şekilde kendimizi durdurabiliyoruz ya. Yani aslında bu oruçla birlikte öğrendiklerimizi ben hayatımızın farklı alanlarında da kullanabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden böyle bir örnek verdim. Mesela işte kaygılı biri var. Kaygısının sebebini bulmak veya bunu fark edip engellemek yerine işte benim kaygım var, kaygım var, bunu engelleyemiyorum, bunun önüne geçemiyorum gibi.
Evet hocam, aslında verdiğiniz örnekte danışanlarımızın bu süreçte kendilerine, hani burada sadece danışanlarımız değil, herkes, ben, sen ve izleyen herkes bunu kendine uygulayabilir.
Aynen.
Biz bu süreçte mesela şunu da belirteyim tabii, herkes oruç tutmak zorunda değil.
Evet.
Biz sadece şu anda gündemde Ramazan olduğu için ve bunu psikolojiye nasıl dahil edebiliriz diye konuşuyoruz. Bunu oruç tutmayan farklı kişiler de izlediği zaman neler yapacağı hakkında fikir sahibi olması açısından hocam. Açlığın farkına varıyorum.
Hı hı.
Aslında biz önce bir, evet Ahmet şu anda bir dur. Şu anda ben neler hissediyorum?
Aynen.
Bu şekilde anksiyetelerimizi, stres durumlarımızı, korkularımızı önce bir fark edip açlıkta olduğu gibi daha sonra bunun üzerine ben bu durumu hissetmediğim anlar neler?
Aynen.
Yemek yediğim zaman açlığı hissetmem.
Hı hı.
Bu korkuyu hissetmediğim zaman hangi anlar, bunların farkına varıp bu şekilde kendimize bir antrenman süreci olarak belirleyebiliriz Ramazan'ı.
Aynen öyle hocam. Yani bu konuda size çok katılıyorum. İşte mesela dediğiniz gibi açım, açlığın farkındayım. Ne zaman açlıyım? Yemek yediğimde. Stresliyim. Ne zaman stresliyim? İşte sınav öncesinde stresliyim. Ne yaparsam stresim olmaz. İşte sınavdan önce ders çalışırsam stresim azalabilir. Yani bunun gibi. Sadece işte bu başta dediğimiz işte oruçluyum, tamam, Ramazan sadece açlık ve susuzluktan değil. Yani görüyoruz daha sonra hayatımızın her yerinde kullanabileceğimiz şeyleri burada öğreniyoruz aslında.
Evet.
Ee, şöyle bir tabir var psikolojide, yani irade kası dediğimiz. Bunların hepsi bizim irademizde, bizim elimizde olan şeyler aslında. Yani mesela düşüncelerimiz, duygularımız bizim elimizde. Aynı burada gördüğümüz gibi Ve işte bunların üstesinden gelerek, bunları fark edip kendi içimizde yorumlayıp tekrardan şekillendirerek aslında bu irade kasımızı da güçlendirmiş oluyoruz. Yani hep bir antrenman halindeyiz ve o kası güçlendirdikçe, geliştirdikçe hayatımızın diğer zamanlarında da yani bize faydası olabileceğini düşündüğüm şeyler oluyor aslında.
Ya, evet hocam, gerçekten bu süreç bizim için çok önemli ve hazır şu anda Ramazan'ın başındayız. Bu süreçte aslında yemek yemediğimiz süreç boyunca kendimize vakit ayırıp kendi duygularımızın farkına varma, neler hissettiğimizin farkına varma ve belki de kendimizi geliştirecek herhangi bir şeyle uğraşmamız bizi Ramazan sonunda bir kademe arttırmış olur.
Aynen.
Ve Ramazan'da edindiğimiz işte bu kontrol alışkanlığını Ramazan'dan sonraki süreçte de kullanabiliriz.
Hı hı.
Zaten şu ana kadar farkındalık ve anın içinde kalmadan da az çok bahsetmiş olduk.
Hı hı.
İşte bu genel olarak şu anda açım duyguyla bağdaştırdığımız zaman farkındalık ve anın içinde kalmayı kapsıyor. Hocam biraz da aslında son zamanlarda sosyal medyada da görüyorum işte şükretme ve olumlu düşüncelere çağırma, enerji olarak bizi iyi hissettirir falan.
Hı hı.
Çok ilgili olmadığım konular belki siz.
En sevdiğim konular. <laughs>
<laughs> Benim çok ilgili olmadığım konular ama sosyal medyada ister istemez karşıma çıkıyor. Bir de buna bir kelime diyorlardı, bilmiyorum siz biliyor musunuz? Ee, mindfulness mi öyle bir şeydi.
Aynen.
Doğru telaffuz ettim mi?
Bilinçli farkındalık, anda kalmak gibi. Hı hı. Mindfulness.
Ee, evet, anlamı da öyleymiş. Genelde işte şu andaki işte dinde de olan yeri, şu andaki nimetlere şükretme ve bu sürekli olumlu bir gönderim sağlayarak olumlu sonuçlar getirme sanırım anladığım kadarıyla.
Hı hı. Aynen. Evet hocam, şöyle mesela normalde Ramazan'dan önce işte su içmenin, bir şeyler yiyebilmenin, hatta benim için önemli olarak kahve içmenin değerini aslında bilemiyoruz. Canım istiyor, kalkıyorum, gidiyorum, kahve yapıyorum, içiyorum. Ama Ramazan'da aslında günlük hayatta çok fazla elimizin altında olan şeylerden biraz mahrum kalıyoruz ve bu da bizi şükretmeye itiyor aslında. Yani Ramazan'ın asıl anlamı da şükretmek, elimizde olanların değerini bilmek, açın halinden anlamak gibi olduğu için insanın şükretmesi, şükür pratiği yapması aslında mutluluk seviyesini de arttıran bir olay olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ya hocam zaten dediğiniz gibi Ramazan'da asıl amacı bize bu şükür kavramını benimsetmek.
Evet.
Hocam biraz da aslında sosyal destek ve empati, biraz empatiden bahsetmiş gibi olduk ama daha bir derinlemesine girdiğimiz zaman bu süreçte bizim gibi bu imkanlara sahip olmayan insanlara empati kurmamız, tabii empati kurarken özdeşim kurmamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü özdeşim kurduğumuz zaman bizi e, olumsuz yönde aşağı çekebilir hocam.
Hı hı.
İnsanlarla empati kurmamız ve onları elimizden geldikçe önce kendi temel ihtiyaçlarımızı karşılayıp, önce kendi ihtiyaçlarımızın farkına varıp daha sonra insanların yardımına koşmamız.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Aslında bu süreçte yardımına koşma demişken sosyal destek de karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu sosyal destek nedir? Ailemizle mutlu bir sofra kurmamız, uzun süredir görüşmediğimiz insanlarla ortak bir kümede buluşmamız.
Aynen. Hı hı.
İnsanı gerçekten de psikolojik olarak da farklı bir uzun zaman sonra gerçekleştirdiği bir aktivite olduğu için bir rahatlatma da getiriyor.
Hı hı.
Siz ne demek istersiniz bu konuda hocam?
Kesinlikle size katılıyorum hocam. Özellikle işte bu sosyal destek konusunda işte sevdiklerimizle birlikte olmak dediğiniz gibi veya işte daha ihtiyacı olan birine yardım etmek hem empatiye hem yardım etmenin de vermiş olduğu bir içsel doyum var aslında. Yani bunların hepsini görebildiğimiz bir ay. Ahmet hocam ya, nerede o eski Ramazanlar? <laughs>
Evet hocam, eski Ramazanlar tabii bir daha gelmeyecek ama önümüzdeki Ramazanları çok güzelleştirebiliriz. Bu bahsettiğimiz farkındalıkla birlikte.
Evet.
Tabii ki de hani son zamanlarda sosyal medyada da çok görüyoruz işte yaza bağlanan Ramazanlar, karpuzun masada olduğu Ramazanlar.
Evet, portakal var mesela. Çok garip hocam. <laughs>
<laughs> Evet, biraz öyle hissettiriyor. Ama eminim ki bir otuz yıl, kırk yıl sonra da bu Ramazanları özleyeceğiz. Umarım o Ramazanları da görebiliriz hocam.
İnşallah.
Dediğim gibi bu süreçte aslında Ramazan'ın gerçekten bilinçli oruç tutmadan bahsediyoruz hocam.
Hı hı.
Bu bilinçli oruç tutmayla birlikte ilerideki Ramazanlarımızın eminim ki daha iyi geçecektir.
Evet. İnşallah. Hocam ben bir de şeye değinmek istiyorum. Ramazan'ın işte bu dini inanışın aslında psikolojik olarak bizim sağlığımıza, psikolojik sağlamlığımıza nasıl etkilediğinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer sizin için de uygunsa.
Tabii ki de hocam, seve seve dinlerim.
<laughs> Din psikolojisi alanında yapılan çalışmalar aslında ya biraz dini ritüel olarak sayılabilen işte oruç, namaz, dua gibi e, durumların insanın psikolojik sağlamlığında olumlu yönde etkilediğinden bahsediyor.
Hı hı.
Mesela kötü bir durumdayız, ya bir şeye ihtiyacımız var, ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Yani bu şekilde inanç aslında bireyin zor zamanlarda başa çıkmasının yanında çok büyük bir yardımcı oluyor bizlere. Bu Ramazan sürecinde yapılan ibadetler, işte hem empatik olarak yapılan yardımlar, dua, oruç, namaz, işte sayabileceğimiz diğer tüm ibadetler kişiyi içsel bir huzura taşırken aynı zamanda psikolojik sağlamlığımızı da olumlu yönde etkiliyor. Yine şöyle aslında oruç tutmak bizim kendi içsel dünyamıza da dönmemizi sağlayan bir şey. Çünkü gün içerisinde başka şeyler düşünebiliyoruz. Hani şu bile oluyor, birazdan ne yesem, ne içsem veya biraz hoş olmayan bir durumlarda mesela işte dedikodu yapacaksak bile bunu engelliyoruz ya, sadece kendimize odaklandığımız, kendimizi nasıl geliştirip nasıl iyi hissedebileceğimize odaklandığımız da bir süreç oluyor aslında Ramazan.
Hı.
Birey bu süreçte kendiyle baş başa kalıyor ve düşünme fırsatı elde ediyor. İçsel muhasebesini yapıyor. Belki de bu yüzden Ramazan için sadece manevi bir boyut değil de içsel dönüşüm olarak da isimlendirebiliriz Ramazan'ın bu etkisini. Yani işte kötü alışkanlıkları bırakmak, kendimize daha güzel bir rutin, gelecek çizmek için belki de Ramazan'ın çok önemli bir ay olduğunu söyleyebilirim sanırım.
Kesinlikle hocam, özellikle de kötü alışkanlıkları bırakma, madde olabilir, sigara olabilir, alkol olabilir ve yani kötü olarak tanımlayabileceğimiz birçok alışkanlığı bırakmada bu süreçten destek alabiliriz.
Sözünüzü kesiyorum ama mesela daha demin dediğim dedikodu bile çok kötü bir alışkanlık aslında.
Evet.
Yani bunların hepsini bıraktığımız ve Kendimize yöneldiğimiz, kendimizi ilerletmek için çabaladığımız güzel bir süreç oluyor. Sözünüzü kestim hocam, kusura bakmayın.
Ki, yo, estağf- estağfurullah.
<laughs>
Dediğim gibi bu süreç bizim için bir antrenman olabilir.
Hı hı.
Yani bu içinde bulunduğumuz durumu, yine tırnak içinde söylüyorum, oruç tutan kişiler ve oruç tutmayan kişiler de aslında kendini bu mentaliteye sokarak birçok alışkanlığı edinebilirler. Bunu bir antrenman olarak görüp birçok kötü alışkanlığımızı geride bırakıp veya tolerans açımızı daraltıp genişletebiliriz bu konuda hocam.
Aynen öyle hocam.
Bu şekilde hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sanırım yok. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ben sadece ve sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu Ramazan'da aç kalmayalım. Ruhumuzu ve zihnimizi bilinçli bir şekilde besleyelim.
Güzel söylediniz hocam. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.